Dünyanın en güçlü ısıran beş köpeği. beş numara Alabay. Türkmenistan'ın milli köpeği olan Alabay oldukça iri ve kuvvetli bir köpektir. beş bin yıldır var olan bu köpek cinsi beş yüz P C ısırma kuvvetine sahiptir. dört numara Tibet Mastifi. Çok eski bir geçmişe sahiptir. Ana vatanı Tibet'tir. Kalın kemikli, sağlam ve kare vücut yapısı vardır. Çok güçlü, zeki ve koruyucudur. Tibet Mastifi'nin beş yüz elli P C ısırma kuvveti vardır. üç numara Kafkas Çoban Köpeği. Kafkas Sıra Dağları ana vatanıdır. Atletik, güçlü, kaslı ve kalın kemikli vücuduyla sağlam bir köpektir. Cesur ve kendine güvenen karakteri vardır. beş yüz yetmiş beş P C ısırma kuvvetine sahiptir. iki numara Cane Corso. Ana vatanı İtalya'dır. Antik Roma'da savaş köpeği olarak da hizmet etmiştir. Sadık, özgüveni yüksek ve cesaretlidir. Koruma içgüdüleri çok fazladır. Sahibine itaatkardır. yedi yüz P C ısırma kuvvetiyle dünyada ikinci köpektir. bir numaraya gelmeden önce köpekleri seviyorsan şimdi videoyu beğen ve abone ol lütfen. bir numara Kangal. Orta Asya'dan Türkiye'ye gelen Kangal tam bir çoban ve sürü köpeğidir. Sürüsünü ve sahibini ölümüne korur ve çok korkusuzdur. yedi yüz kırk üç P C ısırma kuvvetiyle dünyada en güçlü ısırma kuvvetine sahip köpektir.